Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Çiftçi Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız efendim. Şimdi geçen bölüm Nether'a gitmiştik. Neden? Blaze Rod için. Ve Blaze Rod'u bulduk. Onu üst kata koydum ben, hemen şöyle alayım.
İşte bu.
Nerede Blaze Rod? Yedi mi Blaze Rod'u?
Yedim afiyetle, şey yedi ya, benim kuş yedi.
Hah, buradaymış, tamam. Şimdi canlar, Blaze Rod'u yaptık. Peki Blaze Rod'u neden yaptık? Çünkü geçen bölüm Ender Pearl'ü ekecektik ve ekemedik. Şimdi bunu ekeceğiz. Nasıl? Ya neydi onun adı ya? Oresans değil.
Charm.
Oresans değil ya. Bunun yok lan, ne alakası?
Infernium.
Şeyi arıyorum heh.
Apple.
Gem Essence, Gem Essence. İki tane lapis lazım. Bir elmas, bir altın, iki tane lapis, bir tane blaze, bir tane ender pearl, iki tane emerald. Tamam Hüseyin gel bakalım. Aa, iki tane altın gerekiyormuş. Hop.
Abo.
Ortaya Oresans. Şimdi kil, demir, redstone. Demir var. Redstone var. Kil de buradan buluruz, evet. Şunu kıralım. Bone meal lazım. O da var. Hop gel bakalım. Tamam, hemen üretelim. 4-5 tane kömür. Tık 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 tık. Bunun için bu. Sonra cana bunun için bu. Hüseyin gel.
Akıllıcımı attım.
Gel gel. Şimdi bize bir su lazım. Şuraya koyabiliriz bence bak. Tam şuraya. Hop. 1, 2, 3, 4. İşte bunun yanına su lazım Hüseyin.
Hop bir anda.
Koy bakalım. Ve şakasın.
Oraya tam su yapacağım.
Koyamadım ki.
Nasıl koyamadım?
Vallahi koyamadım.
Ne demek yok.
Aa, lav lazımdı, su değil. Lav lazım, lav.
Bekle gidiyorum.
Hüseyin çabuk. Çabuk lav getir oğlum, çabuk. Koş. Canlar ben onu karıştırdım ya. Lav lazım. Oğlum map'te lav varmışsa da kenarda bir yerde gideyim oradan alaydın ya.
Öyle yaptım zaten. Ama ilk başta yandım.
Heh. Koy bakalım hemen şuraya. Evet. Anam.
Aman hocam.
Evet, şimdi artık bundan Ender Pearl elde edeceğiz. Kemik tozu işe yarıyor muydu? Yaramıyor. Şey yarıyor mu? Ya bunların hızlı büyütmeye yarayan bir tane bir bitki olması lazım arkadaşlar. Bak tıklıyorum tıklıyorum bu kadar büyütüyor. Yani çok da büyük bir işlevselliği yok.
Hocam hiçbir işe tabii yokmuş ki ya.
Üzücü. Yapacak bir şey var mı? Yok.
Var. Aa, oha çok hızlısın.
Evet. Şimdi o büyüyecek Yusuf Emre. O büyüyene kadar biz de onun başında beklemenin hiçbir anlamı yok.
Ben bunun başında bekleyeceğim.
Biz ne yapacağız biliyor musun sen de? Nether'a geri gideceğiz çünkü Blaze Rod'u az toplamış. Ben de jeton yeni düşüyor.
EMC, EMC, EMC.
EMC yok, unut. <laughs>
Artık öyle biri yok.
Şimdi ne yapacağız? Canlar, öncelikle extractor mıydı adı? Evet şu. Bundan üreteceğiz. Bunun için 6 demir. <laughs> Yeter ama ya.
Demir toplayayım ben sana ya bu kadar alacağına.
Yok yok, demir var, demir var da ısıtmamız lazım, hala fırınlara koymadım.
O kadar demir bloğu ne yaptık biz?
Yedim.
Ben bak bir şey maden ineyim demir toplayayım vallahi bak.
Oğlum demir var. Bizde demir sıkıntısı yok ki.
Öyle atıfta bulunuyorsunuz hocam.
Yok, üşeniyorum. Hüseyin bizde cam da var, tamam. Piston için bunlar da olması lazım. Gel bakalım. Şimdi Can abi bundan 2 tane piston yapacağım. Amacımız 2 tane ekstraktı. Şimdi Hüseyin kömür aldım. Gel bakalım ben de dışarı. Traktör yapacağız.
Vın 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 vın.
Aynen.
Şimdi Hüseyin bak, bundan iki tane ayarladım.
Tamam.
Bunlardan bir tanesi Ender Pearl'ü, diğeri de Blaze Rod'u çeviriyor. Yani bunları yakıta çevireceğiz. Sonra bunları canlar mikser ile, şurada karıştırıcı var, birleştireceğiz. Ama bunun için bizim Nether'a gidip ciddi ciddi Blaze avlamamız lazım ve bayağı bir Blaze Rod lazım. Onun için ne lazım Yusuf Emir? Bence looting'li bir kılıç artık yapalım. Sen kitap bulmuştun.
Oley, evet. Çok az buldum ama.
Hemen. Önemli değil. Ben şimdi bir köyden çalacağım birazdan gidip.
Hırsızsın yani.
Her zaman. Şöyle bir gidelim. Canlar en yakın köy. Buna ne kadar birleşse yakıt verir ki? 450 450. Yetmez ya. Traktöre yetmez bunun benzini. Yani 1000 lira benim aracımın mazotuna yetmez kardeşim. Köylüler, kitaplarınızı çalmaya geldim. Buranın kütüphanecisi kim? Başkan, buranın zeki köylüsü kim? Bana onu bir göstersenize siz. Onun bana kitapları lazım. Ha, burada birazcık varmış bu köylünün kitabı. Alalım. Sende kaç tane kitap var Hüseyin Emir?
21.
7 tane yapılır. Çok az ya. Arkadaş bu köylünün hepsi mi zeka özürlüsü? Niye kimse hiçbir şey yok burada? Başkan, bu köyde niye kimse kitap okumuyor?
Olabilir belki.
Hayda, kitabı yok kimsenin oğlum. Sonra halkımız cahil olur tabi. Niye okumuyoruz oğlum kitap?
Kardeşim okumuyor işte adamlar. Sen okuyor mu?
Okuyorum.
Hadi oradan.
En son Saftirik okudum.
Ya yoruma saf ya.
Güzel kitap, güzel güzel. Aha buldum kitap. Ver. Ver sen biraz okuyor. Paul, Olaf. Üst katta kim? Oo tamam, bu köylü zeki kitap. Aa, ver. Ver kitapları ver. Okuyacaksın, okumuşsundur bu yaşına kadar. Hadi görüşürüz. Hüseyin eve geliyorum ben.
Tamam.
O köylü okuyacağını oku. Ben niye gece görüşü yok diyorum? Çünkü kedimi kullanmam. Evet, bunlar hala yapıyor mu? Hala üretiyorlar. Çok güzel. Çok güzel. Enchantment table nerede Hüseyin Emir?
Tada.
Nereye koydun? Terste olmuş o ya.
Ama orada şey var.
Şöyle yapacağız. Şuraya koyacağım. Tam buraya. Kitapları at bakayım bana sen.
Hemen.
Hop. 23 tane yaptım. Evet. Hop. Hop. Tık tık tık. Mükemmel.
Hocam mucize arıyoruz.
Hop. Bak amacımız looting çıkarmak. Grindstone yapmam lazım.
Disarming ne lay?
Düşman elindeki silahı düşürüyor direkt.
Ay bende bu var.
Bir vur bakayım bana onunla. Bir daha vur.
Kılıcın yok elinde.
Var.
Yok, bende yok.
Var oğlum. Aa bir dakika, kılıcın bir anlık yok oluyor.
<laughs>
Güzelmiş, tamam. İki tane çubuk lazım. Hop. Tamam Hüseyin, grindstone'larımız da hazır. Hadi. Looting 3. Ya Sharpness 4 ne ya? Hadi son deneme. Ya hayır.
Benim bir hakkım da var her bana.
Kendi kılıcını niye yapmıyorsun? Disarm ne yapacaksın? Hiçbir şey de yaramaz ki o.
Sharpness 4 var ama.
Olsun. Önemli olan looting.
Senin ben ya.
Dene.
Sharpness 3'e düştü, çok güzel.
Adam olana çok.
Ender 3, Sharpness 4, Knockback 2, Unbreaking 3. Ender ne? Oha, Ender gözü atıyorum.
İlk defa duydum. Ne?
Oha!
Bak anlamadım, nasıl Ender gözü atıyorsun?
Bayağı kılıç ender gözü atıyor.
Nasıl, sağ tıklayınca falan mı?
Evet bak şimdi geliyorum. Hop! Attım. Geldim.
Nerede? Oğlum o nasıl bir yetenek? Creeper'lara dikkat et. Oğlum harbi Ender Pearl gözü atıyor bedavadan ya.
Hadi görüşürüz. Ben gider.
Hüseyin ben son bir kez daha basabiliyorum.
Ana hadi bakalım. Ben bu kılıcı hayatta değişmem.
Güzelmiş bu arada onun enchant'ı ya. Hadi bakalım canlar. Son deneme. Hop! Ya sadece Sharpness 3.
Ah ulan.
Şaka mısın oğlum? Ya beleş XP veren bir köylü möylü bir şey yok mu? Hani pet met bir şey olur herhangi bir. He. Pixie pet var. Cana bunu yapacağız o zaman. Hazır Nether'a gitmişken bu peti ben kullanırım. Neden? Çünkü bu pet 2 kat XP veriyormuş her şey. 5 altın, 2 zümrüt, bir elmas. 2 zümrüt, 5 altın, bir elmas. Tamam. Bu da burada olacak. Her şeyimiz hazır. Hemen gidelim bu arada Nether'a. Hiç vakit kaybetmenin anlamı yok. Hadi bakalım. Şimdi canlar Nether kalesi şurada bakın. Çok ters bir yerde olduğunun farkındayım ama anca böyle gidebiliyoruz oraya. Ben buraya nereden girmiştim? Şimdi onu bul hadi. Hüseyin bu arada gelebilirsin.
Yemek yok, yemek yapıyorum.
Ne ara bitirdin arkadaş o yemekleri ya. Şuraya çıkmaya çalışacağım. Hadi bakayım. Hadi. Çıktık mı? Vallahi çıktık, tamam. Güzel. Şimdi burada Blaze'i bulmamız lazım. Açıkta iki tane vardı burada ama. Yani looting bulup ben daha hızlı bir şekilde toplamak istiyordum Blaze Rod'ları ama yemedi. Hop. Bu ne oğlum? Elma turtası buldum. Hop. Bu ooo lanetli elma. Cursed Apple ver bakayım. Bunu Yusuf Emir yesin, ben yemeyeceğim. Oha.
Apple juice nasıl yapılıyor ya? Sıkım. Aa!
Hı?
Evet.
Malzemelerin hepsi bende oğlum onların.
Neyse elma yeriz ya, ne yapalım. Tadadam.
Al elma.
Oha. Oğlum bu nasıl elma?
Hiç hiç açmıyor farkındayım ama bence yenir.
Yiyorum. Hazır mıyız?
Ye. Ne oldu?
Yanıyorum.
Efekt mefekt vermedi mi?
Hayır, sadece yanıyorum.
Oğlum bu nasıl? Aa, Blaze tavuğunu öldürdüm. Tabii Yusuf ışınlanabiliyor ki.
E sen de yap. Allah Allah. Sanki var ya şey izah burada.
Yaz bir şey diyeceğim. Zaten benim loot pet'im vardı ki. Her türlü ikişer ikişer düşürecekti zaten.
Öleceğim, öleceğim, öldüm.
Elmas zırhı nasıl öleceksin ya? Bir Cursed Apple daha buldum.
Eriş. Onu da ver bir bakayım istersen bana.
Ben yiyeceğim. Sana yok.
Bu creeper patlıyor.
Oğlum körlük verdi.
Demek ki kötü bir efekt veriyor kafasına göre.
Önümü göremiyorum. Yusuf Emir sen biraz daha Blaze Rod topla, tamam mı? Ben eve geçiş yapayım. Traktör için malzeme toplayayım ben.
Tamam.
Şimdi canlar tabi hani hiç bir zaman beceremeyeceğim bir şey deneyeceğim. Altımı kazarak lav bulmayı deneyeceğim.
Ne?
Arkadaşlar 2 dakika gittik, hemen ölme be.
Kolaysa gel gel geç başımdan mıydı?
Woohoo.
Öyle diyordu.
Yok öyle bir dünya. Hemen giyelim. Canlar Yusuf onu yapa dursun, bize traktörü yapalım artık ya. 3 tane light concrete. Onun için beyaz ve siyah boya lazım. Beyazımız var zaten. Siyahı da evde vardı. Tamam, evde var siyah boya.
O ne la? Ya elmas sandım ya.
Arkadaş ben ahtapot öldürmedim mi? Ben şu Blaze Rod'ları makineye atayım da.
Elmas değil mi?
Enderman bulursan toplayabilirsin.
Benim Enderman'im var zaten.
Ender Pearl lazım ama biz onu ne yapacağız?
<laughs> Bana.
Şurada kesin vardır ahtapot. Aynen gel. Ben de Gold Nugget nasıl olmaz ya? Nem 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 nem.
Aa, piglinler durun. Durun, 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 durun piglinlerim.
Hadi be. Daha yeni almışım ben mürekkebi. Oğlum o mürekkebi o zaman ben hangi videoda aldım? Hangi seride aldım?
Ya da bir dolandırıcısın.
Ne alakası var?
Ben Serdar Tezcan.
Enderman vardı az önce burada, yok oldu. Enderman'den keyfine göre geziyor, benim tepeme attırıyorlar ha.
Seni sevmiyorlar.
Dur bakalım. Çakıl. Aha orada. Şimdi canlar bize gereken çakıl. Hemen şunu alalım. Kum. Sen de gel. Tamam.
Au, İn bakayım.
Oğlum bu bayağı doyuruyor bu meyve suyu be.
Şimdi benim meyve suyu bitti.
Ah üzdü.
Bana bir ara bir yaparsanız sevinirim.
Oha köy. İskelet evin içine girmiş.
İyi.
Şimdi canlar şöyle. Şöyle. 4 tane mi çakıldı nasıl da hatırlamıyorum ki. Heh. Grey concrete bu. Ha, light grey istiyor bu. O zaman 2 tane beyaz boya ihtiyacım vardı. Hemen şunu birleştir. Hemen şuradan light grey. Hop bir tane bundan yapacağız. Önemli olan bu. Madenlerin hepsini şuraya at. Bunlar önemsiz.
Ana netherite şey buldum. Tavuk öldürdüm, netherite scrap geldi.
<laughs> Harbi mi?
Ha.
Beleş. Hemen canlar şuradan bir tane de red concrete yapmamız lazım. Tamam güzel. İşte bunları suyla rafine etmem gerekiyor. Suyu da evin tepesinde vardı sanki su kaynağı ama. 4 tane kırmızı lazım. 3 tane de light gray powder. Evet, ortasına da bir crafting table ve bir tane de. Şunları atabilirim artık, buna ihtiyacım yok. Bir crafting table ve fırın. Sandık pardon. Hop hop tamam, workbench'imiz hazır. Şimdi bu ne? Canlar bunda biz şimdi tek tek istediğimiz araçları yapabiliyoruz. Ben ne yapacağım? Peki bakalım. Bize önce traktör lazım. Heh, traktör. 128 demir. 16 panel. 8 redstone. Allah razı olsun, o kadar redstone ben nasıl bulacağım ya? Allah hayatta bulamazdım ben onları demesen. Şimdi panel lazım bize. Panel nasıl yapılıyor? Bakalım. White concrete şaka mısın? Hani white concrete konuyla nasıl bir bağlantısı var ya?
Ama sen ağlıyorsun.
Ama çok alakasız arkadaş ya.
Ana çantalı piglin buldum. Yavru bir de.
Hop ver. Ver. Bir stack ver. Aga benim tohumlarım bitmiş ya.
Ah.
Heh. Artık tavuğumla hızlı gidiyor. Hızlı gidemiyorum ya. Alıştım ya hızlı gitmeye tavukla. Çok yavaş geliyor ilerlerken.
Doğal.
Şimdi canlar bunun hepsini böyle concrete.
Netherite Creeper, Netherite Creeper.
Onu bulamazsın be.
Bulursam kaç?
Dur bakacağım dur. Netherite Creeper var mı? Modda ona bakacağım. Tavuk ne ara bittin be. Bakayım. Netherite Creeper yok.
Hayır.
Vallahi yok. Nether Gold var, Nether Quartz var, Redstone var, kömür var, Netherite yok. Avucunu <laughs> yalarsın.
Sus, nasıl yok? Ben yapacağım.
Oha, bu ağaçları kırınca demir mi düşürüyordu? Ya ben de otomatik ısıtan bir şey mi var?
Vardır belki.
Ya ondan emin olamadım çünkü ben bunları ilk bölümde kırdığım zaman içinden odun çıktı dümdüz.
Ya da upgrade ya iledik.
Nasıl olacak oğlum? Tamam sen ne kadar blaze topladın oğlum?
Bilmem. 18.
Tamam yeter de artar o ya, gel.
Ama gelmesem.
Şimdi panel.
Merhabalar.
48 tane panel yaptım.
Al şunları. Allah onu değil, onu değil, onu değil, onu değil, onu.
Ender Pearl lazım. Şimdi Ender Pearl aşağıdaki makineye at. 4 tane siyah yün.
Bana kedimi ver.
Ha kedin al.
Neyle besleniyordu bu? Cooked food.
Pişmiş balık.
Aa.
Evet. Özlediğimiz şeyler can. İyi ki bunu zamanında yapmışım.
Makine nerede? Makine nerede?
Ne makinesi?
Ender Pearl makinesi.
Ha şurada ya, o direkt sıvısının rengini anlarsın Ender Pearl olduğunu.
Anlamadım şahsen.
Ha, yürü git.
Ben sarıya doldurdum ama.
Bir tane siyah boya lazım Hüseyin Emir.
Enderman Scale'den bence siyah boya yapılıyordur.
Yapılmıyor. Sen bir tane şey getirsene, mürekkep kesesi. Bir tane mürekkep kesesi yetiyor bu arada. Ben de canlar 128 tane demir lazımdı. Şunu şunu ver. Şunları aşağı atacağım. Bekle. Hop hop. Yani bütün yatırımım şu an aşağıdakilere gidecek ya. Hadi bakalım.
Ah.
Hemen canlar hop hop hop. Tamam. Yani traktörümüzü yaptık. Mikser lazım. Mikserle o iki sıvıyı birleştireceğim. Evet Hüseyin, şimdi buna large engine gerekiyormuş. Large engine için de 2 piston, 3 demir blok.
Evet.
Yani demir bloklar hiç mi eksik gerektirmez ha? Hep gerekir. Ver. Burada 50 tane birikmiş. Ver. Bunları zamanında boşuna mı yaptık canlar? İşte bu kadar. Tamam, hemen şunu da ısıtalım. Şimdi şunları bir at. Ver, ver. Taş ver. Redstone ver. Tamam. Şimdi large engine için gerekenler. Bir tane fırın, iki tane piston, bir tane redstone blok. Şimdi bir tane bundan yaptım. Hemen canlar birleştirip taşını yapacağım bunun. Hop hop, hemen bu. Altın. Bence elmas motor yaparız buna.
Aynen öyle.
Tamam. Elmas motoru taktık. Tekerlek lazım. Bütün zeminler için olanı yapacağım. 4 tane siyah yün. Abi şakasın. Tamam, 4 tane siyah yün. Hüseyin bir tane daha getirmen lazım Squid.
Ya bir tane istedim, 4 tane getirdik. Adam yine beğenmiyor ya.
Vallahi bir tane daha lazım Hüseyin Emir.
Gidiyorum. Gidiyorum ya. Bak bir tane mi ha?
Evet, bir tane bile yetiyor. Derimiz yok, şaka mısın?
Gel.
İnek derisi var mı sende hiç?
Enderman derisi var.
İnek derisi lazım.
Orada var ya bir tane bak. Ha onu kullanmışsın sen.
İnek derisi lazım. Dur şurada inekler var. Arkadaş ya. Olmadık malzeme istiyor iş.
Hocam o öyle.
Heh, şurada inekler var cana. Bunlardan kesin bu arada alırız biz ekstra malzeme. İnek. Şaka mısın? Derisi düşmedi. İki deri buradan düştü. Heh tamam, tam da 4 derim oldu. Mükemmel bu arada. Hemen bir tane tekerlek. Ver bakalım. Ve tekerleği de koyduk. Hüseyin Emir getiriyorum.
Tamam.
Renk ne olsun? Ne renk istersin?
Dedim rengi seçebiliyor muyum?
Geç kaldın, kırmızı yaptım.
Ya soru soruyorum adam geç kaldın diyor. Böyle bir rezillik olamaz ya.
Yapacak. Aa, light gray terracotta, ciddi misin sen? Ben onları gerek yok diye atmışlığım vardır büyük ihtimalle.
Oğlum ne arıyor burada pillager'lar?
Baskın gelmiş.
Baskın gelmiş.
Ben bunları bilenirim ha.
Hop hop.
Ben bunları yok ederim ha.
Sen savaşabilirsin. Ben şu an motorumuzun son kısmını yapmakla uğraşıyorum.
Savaşıyorum. Gelin buraya.
Hop. Yusuf Emir gel.
Oğlum adamlar savaşıyor. Nasıl geleyim?
Hayda. Canlar. O zaman ben hemen evimizin önüne siftahımızı açıyorum. Bir traktörümüz. Hayırlı olsun. Evet. Şimdi tek gereken canlar buna şu ikisindeki yakıtı buna aktarmak. Onun için de mikser yapmam gerekiyor. Mikseri de artık bir dahaki bölüm yaparız. Bu bölüm çünkü traktörle uğraştık. Traktörü bitirdik hiç olmazsa. O da güzeldir. Bu sandıkları da ben bir dahaki bölüm üst seviye yükselteyim. Çok depolama alanı sıkıntı. Güzel. O zaman canlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.